Havaların ısınmaya başladığı bu günlerde herkes soyunmaya başlıyor, ince kıyafetler giymeye başlıyor ve fazlalıklarımız hemen gözümüze batmaya başlıyor. Herkes de bölgesel kilolarından, fazlalıklarından kurtulmak için neler yapabilirim, en iyi ne olabilir, en çabuk ve bana en uygun tedavi hangisidir? Bunun arayışında. Bugün size Vanquish Me yani temassız estetikten bahsetmek istiyorum. Temassız estetik çok yeni bir sistem ve sadece yağı parçalamaya yönelik bir sistem. Burada gördüğünüz gibi bu sistemin birçok özelliği var. Bir kere dört seans gibi çok kısa bir sürede, haftalık bir ay sürede sizin tedavinizi tamamlıyor ve nerenizde fazlanız varsa ve nerede yağ varsa sadece yağı parçalayıp yağı azaltan bir sistem. En güzel şeylerinden bir tanesi de acısız, ağrısız, son derece konforlu. Biraz önce hastamızı da hazırladık. Hastamızı yatırıyoruz. Nerede fazlamız var orayı hedefliyoruz ve cihazı kuruyoruz. Burada gördüğünüz gibi karın ve bel bölgesi hedeflendi ve çepeçevre saran bir başlığı kullanıyoruz karın ve bel bölgesinde. Karşılıklı negatif pozitif iyonlarla çepeçevre sarıyor. Radyofrekans enerjisi sadece yağ dokusunu buluyor, tanıyor ve inceltiyor. Yani bu bölgede yağlanmanız varsa, hangi bölgede yağlanmanız varsa bu cihazla o yağlanmayı dört seansta yaklaşık yüzde kırk beş kırk altı oranında azaltabiliyoruz. Sorunlarınız azalıyor. Sadece karın ve bel bölgesinde değil, basenlerde, e, alt bacakta e, ve e, üst bacakta da sorunlu bölgelere farklı başlıklarla uygulamalar yapıp bu konuda da sorunu çözebiliyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Hastaların çoğu zaten çok iyi besleniyor, çok güzel spor yapıyor, yürüyor, çok su içiyor ama yine de karın bölgesinde diyelim ki karın kaslarının daha belirgin olması, six pack'lerinin görünmesini istiyor. İşte bu konuda da son derece başarılı. E, six pack'lerin yani kaslar arasında yer alan fazla yağlanmayı da direkt tanıyarak ortadan kaldırıyor. Yapmanız gereken şey bol su içerek buraya gelmeniz. E, cihaz uygulamasından sonra yine su içmeye devam etmeniz. O gün için yaklaşık iki iki buçuk litre en az bir su içmeyi e, tavsiye ediyoruz. Ve o gün içinde yarım saat kırk dakika içerisinde de mutlaka yürümeyi tavsiye ediyoruz. İkinci seanstan itibaren sonuçlar görülmeye başlıyor. dört seansta yine ölçüler ve fotoğraflarla sonuçları elde ediyoruz. Ama aradan geçen bir iki ay içerisinde çok daha incelmeniz, sıkılaşmanız belirli hale geliyor.